Semanur Arslan Ankara'da bir gökdelenin 43. katından düşerek hayatını kaybetmişti. Polis şüpheli ölümü araştırırken bugün Semanur'un arkadaşı olduğunu iddia eden bir kişi Neler Oluyor Hayatta programına bağlanarak genç kızın acılı annesini suçladı. Sözleri sadece anneyi değil herkesi şaşkına çevirdi.
İfadeler çelişkili falan değil ilk verilen ifadeler.
9 yıllık arkadaşıyım deyip acılı anneyi suçladı.
2 ay önce, 3 ay önce evinden apar topar attığında
İsmi vermediği gibi amacı da anlaşılamadı.
niye daha önce sahip çıkmadı?
27 yaşındaydı Semanur Arslan. Ankara'da bir gökdelenin 43. katından düşüp hayatını kaybetti. Ölümü ardında koca bir sır perdesi bıraktı.
Cinayet olma olasılığı yüksek gibi geliyor bana.
Annesi kızının ölümünün intihar süsü verilmiş cinayet olduğunu iddia ediyor.
O kız benim kızımla neden tartıştı? Taksi çağırmış.
Değil mi?
Tartıştıkları için taksi çağırmış.
Annesinin bahsettiği kız arkadaşı 43. kattan düşmeden önce de yanındaydı. Semanur en son annesinin yanına birlikte gitmiş, annesi de onu uyarmıştı.
Kız beni çok tedirgin etti, çok korkuttu, çok ürküttü dedim.
Neler Oluyor Hayatta programına konuşan anne, kızının telefonundan çıktığı iddia edilen veda notuna da inanmadığını söyledi.
Yazsa benim kızım neden yayınlamadı? Oraya kadar götüren insanlar bunun telefonuna not bırakabilir.
O anlarda yayına sürpriz bir kişi dahil oldu. İsmini vermedi.
Timsahlar enzimleriyle gözleri yaşarmış. Bizim annemizin de gözleri öyle yaşıyor.
İddiasına göre Semanur'un da Semanur ölmeden önce yanındaki kişilerin de ortak arkadaşıydı.
Borcu vardı, harcı vardı deyip de gönderdi.
Hedefinde ise acılı anne vardı.
2 ay önce, 3 ay önce evinden apar topar attığında İstanbul'a gitmesinin sebebi neydi?
Amacı anlaşılamazken söyledikleriyle herkesi şaşkına çevirdi.
Semanur'un erkek arkadaşı vardı. Bir hararetli bir konuşma oluyor bu erkek arkadaşıyla.
Annesi onu tanımıyordu. İddialara ise böyle yanıt verdi.
Hayır, yalan söylüyorlar.
Yayında bu anlar yaşanırken tartışmalı ölümle ilgili soruşturma sürüyor.